Sessizce düşüncelere dalarak şunu duymayı bekledi. Thor, bu savaşı sensiz kazanamayız.
Thor! Bu savaşı sensiz kazanamayız. Hadi canım.
Tamam. Hadi fırtına kesici, iş başına. Çabuk olmalıyız, tamam mı? Millet ölüyor. Mekanda görüşürüz. E hadi senize.
Isırma şunu. Kıracaksın.
Adım Groot.
Ah, her yerini bit gözü yapmışsın.
Ne haber güruh?
Vay vay, bakın kim gelmiş.
Ne durumdayız bakayım?
Berbat. Ölmek üzereyiz.
Hani bu gezegen rahatlatıcı bir tatil olacaktı?
Öyle mi dedim ben? Rahatlatıcı bir tatil gibi olacak dedim. Şu görkemli manzaraya baksanıza. Üç Satürn güneşi. Bundan daha rahatlatıcı ne olabilir?
Ne olacak? Gerçek bir tatil.
Uzgan pislikleri geber!
Gök gürültüsü tanrısı.
Kral Yakan.
Sonunda savaşımıza katıldın.
Ah, ne demişler? Geç olsun, hiç olmasın.
Aa, çok güzel söz, evet. Bizler eskiden huzurlu bir vahada yaşardık. Sonra tanrılarımız öldürüldü.
Öldürüldü mü?
Şimdi kutsal tapınağımız savunmasız kaldı ve Habuzka'nın orduları gücünü kontrol altına aldı. Orası en kutsal mabedimiz ve o saygısızlık etti.
Uzun sürmez.
Aa.
Kral Yakan. Onlara bugün olanları anlat. Thor ve uygunsuz haydutlardan oluşan düzensiz serseri toplama çetesinin savaşın gidişatını değiştirip adlarını tarihe yazdığını anlat. İhtimaller aleyhimize olabilir ama size diyeceğim şu.
Yine başlıyor.
Bu iş hemen burada bitecek.
Oo.
Tapınağa girmeyecek değil mi? Eyvah. Oh.
Hepinizi kutlarım. Övgüler hepimizin çünkü ekip olarak çalıştık. En az kayıp ve hasarla düşmanı yenmek için yüreğimizi ve aklımızı kullandık. Klasik bir Thor macerası. Hurra!